yirmi sekiz bin yetmiş beş net ücret. İşçi kesimi yok, işin tadı yok, tuzu yok, şovu yok. E, rakam zaten hani oldukça düşük bir tutar. Dolayısıyla öyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın canlı yayına bağlanıp da demek ki e, duyuracağı bir e, asgari ücret olmadığı için böyle açıklanmış. yirmi sekiz bin yetmiş beş lira asgari ücret, yirmi sekiz bin yetmiş beş lira, yirmi sekiz bin yetmiş beş en doğru ve en makul diyerek Bakan Işıkhan e, açıkladı. Enflasyona <laughs> emekçiyi ezdirmeyecekler ya, e, enflasyona ezdirmemek için buldukları rakam yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olmuş. yüzde yirmi yedide artış. Peki yüzde yirmi yedi. yüzde yirmi yedi ne? Yani iki bin yirmi beşin enflasyonu kaç? yüzde otuz. otuzun biraz üzerinde. yüzde otuz enflasyon yaşatıyorsunuz. yüzde otuz enflasyon yaşatıyorsunuz. Kim yaşatıyor? A K P iktidarı. Babam değil yani. Sen de değilsin, ben de değilim. yüzde otuz enflasyonu yaratan, üreten bu iktidar. Ekonomi politikalarıyla. Sonra yüzde otuz bir yıl boyunca böyle parça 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 milletin sırtına yükleyerek ezdiğin insanlara yılın sonunda o yüzde otuzu telafi etmeyi bırak, hani üzerine bir refah payı vermeyi bırak, yüzde otuzun altında zam yapıyorsun. Vallahi e, A K P yaparsa A K P yapar ve yapıyor. Yapmaya da devam ediyor. yirmi sekiz bin yetmiş beş lira asgari ücret. Bunu bir kez daha son dakika olarak sizlere aktarmış olalım. E, zaten ekonomiye dair söyleyeceklerimizi söyledik.